Erik de ne erik.
Afiyet olsun abi.
Aman aslanım, günlük hesabını iyi tutar.
Kaçırır mıyım abi?
Ben söyleyeyim de. Katil Sedat'ın dizginlerini ele aldı. Kuruş sektirmiyor artık.
Aman iyi oldu abi. Neydi o? Penguen tak hop para. At bakayım oradan iki milyon bana.
İyi götürdü tokatçı. Tak tak. Ne oluyor aslanım? Arsa soran var mı hiç?
Gelen giden yok abi.
Deme be. Felç olur sıkıntısından vallahi adam. Bütün parasını arsa ofisine yatırdı. Altı aya kadar yirmi parsel satmazsa batar.
Vah be abi.
Ee. Anam katil.
Teftiş var abi.
Fırla Adem. Buyurun.
Takım görüşüne hazır canım abiciğim. Buyur tek.
Çiçek gibi maşallah.
Arabada çiçek gibi maşallah.
Vatandaş hareketlendi koçum. Bahar çıkartması.
Hoş geldiniz.
Ne haber penguen? Hesaplarımız da çiçek gibi inşallah.
Çiçek canım abiciğim. Tak tak.
Tak efendim. Evelallah. Buyurun.
Aferin. Vatandaş hep böyle görsün işte sizi. Şöyle bir hesaplara bakalım gidelim. Bugün iki ani baskınımız daha var.
Anam.
Bas canım abiciğim. Tak tak. Al hesabını. Şeffaf hesap.
Şeffaf birader. Bundan sonra böyle vatandaşa. Bu ne bu? Siz mi attınız bu çekirdekleri yere?
Anam. Sen mi attın Adem?
Yok abi.
Aa, oldu mu bu şimdi penguen? Bak çekerim kulaklarınızı ha.
Yok böyle pislik vatandaşa. Görmeyeyim. Şerefsizim tek tek yuttururum.
Sen kardeşine bırak o işi canım abiciğim. Sıkılma. Tak tak.
Topla şunları Adem. Bak hala duruyor. Topla.
Aa, geldiniz mi?
Geldik kızım, geldik.
Vaktinde kalktı mı uçak?
Kalktı kalktı.
Öyle güzel havalandı ki direkt biz gördük. Çuv.
Bırak gevezeliği.
Allah kavuştursun usta. Uçtu mu?
Uçtu göz uçtu. Sağ ol.
Arayanları yazdım deftere.
Sağ ol kızım. Müşteriyle uğraşamam bugün.
Allah kavuştursun usta. Uçurdun delikanlıyı ha. Tak.
Tak gözüm tak.
Canın sıkılmış ustam.
Sıkıldı be komşum. Sıkılmaz mı?
Ah canım.
Amcam ağlıyor.
Ağlıyor mu koçum?
Halise ağlıyor Halise. Dokundu adama gitmesi yazık.
Dokunur koçum. Baba yüreği. Moral verelim biraz vatandaşa. Sen al birader hesabı.
Tamam.
Penguen bir daha görmeyeceğim böyle pislik, tamam mı?
Tamam efendim, özür dilerim.
Sen kardeşine bırak onları canım abiciğim. Tak cız yakarım tut şunu.
Ağlama be amca.
Karışmayın bana.
Ulviye teyze nerede?
Eve bıraktık. Gidin başımdan ağlayacağım.
Hadi koçum. Çıkın biraz.
Ağlamana bak ustam. Vitamin gibi gelir bazen. İstersen ben de çıkayım.
Çıkma gözüm çıkma. Yok bir şeyim geçti.
Geçer her şey vatandaşın başından ustam. Buyur.
Sağ olasın.
Rahatına bak. Nereye yolladın delikanlıyı?
Gelişme kursuna gözüm. Üç ay Almanya'da.
Oh ne güzel. Vatandaş gelişip gelecek.
Güzel gözüm. Güzel de ayrılık koydu şimdiden.
Koymasın. Bakarsın delikanlı kursta gelişen birini bulur, evlendiririz.
Onun gözü bunda.
Bu da olur bakarsın ustam. Delikanlı gelişsin bir gelsin.
Zahmet oldu sana da gözüm.
Rahatına bak ustam, sıkılma. Vatandaş ağlayacak da, hınkıracak da.
Elimizde ne erik maşallah. Buyurun.
Oh, tuz da getirdin mi koçum?
Tabii efendim, buyurun.
Vatandaşın ağzına layık ustam. Götür. Çekme artık burnunu.
Allah kavuştursun.
Buyurun.
Teşekkür ederim Gül.
Afiyet olsun. Kaç şeker?
Bir. Vaktinizi alıyorum ama Türkan Hanım.
Sağ ol canım.
Özür dilerim. Bunları konuşacak hiç kimsem yok. Bazen yapayalnız hissediyorum burada kendimi.
Yabancılık kolay değil, haklısınız.
Uyum sağlamaya çalışıyorum ama Davut da pek dinlemez beni.
E, yoruluyor o da.
Alışabilecek miyim bu ayrılığa bilmiyorum. Üç ay çok uzun zaman.
Gidersiniz siz de arada.
Gitmeye çalışacağım tabii. O da bizi özleyecek. Großmutter orada ama.
Göreceksiniz, bu kurs Halis için çok iyi olacak.
İnşallah.
Kesin. Dönüşte çok farklı bulacaksınız. Orada yeni arkadaşlar edinecek.
Evet efendim. Burada biliyorsunuz bir tek amcasının oğlu Galip. Tertibim aşağı, tertibim yukarı. Küçücük bir dünya.
Onun da problemleri var.
O olmaz mı efendim? Hem pis hem tembel. Kafası da hiç çalışmıyor.
Hiç eğitim görmemiş ki ne yapsın? Yine iyi çocuk. Milyonlarca insanımız böyle, beyinleri aç.
Çayın soğudu madam.
Ah, evet, lafa daldım.
Hadi hadi, her şey daha iyi olacak, için çayınızı.
Kabul edemiyorum efendim. Üvey ama öz çocuğum gibi seviyorum onu, inanın. Evlenmek istiyor, evlendiremiyoruz. Hayır, niye benim çocuğum böyle?
Yakın akraba evlilikleri böyle maalesef biliyorsunuz. Olmaması lazım, uyarıyoruz ama oluyor. Yazık. Davut Usta'nın hatası.
Bu da anladı oğlanın gittiğini Ulviye. Bak bir de it deriz. Görüyor musun nasıl üzgün?
Yemek yemeyecek misin Davut?
Canım istemiyor Ulviye. Niye telefon etmedi bu çocuk?
Eder Davut, belki uçak biraz geçindi.
Çoktan inmiş olması lazım.
Saat farkı da var ama bir terslik olsa annem arardı.
Yoktur inşallah. Havalanda falan kaybolmasın bu çocuk.
Mein Gott, Allah göstermesin. Olur mu öyle şey Davutcuğum? Getirme aklına.
Olur olur. Salak. Oğlumuz salak.
Nein, söyleme öyle Davut. Biraz Almanca biliyor. Sorması gereken şeyleri de yazdım, verdim eline.
Hadi inşallah. Hayırlısıyla bir pasaport kontrolünden geçse anneannesi bulur onu. Heh, çantasına yiyecek falan koymadın değil mi Ulviye?
Olur mu canım?
Heh, aman bilirsin Alman polisinin titizliğini.
Ah.
Hosteslere bir şey yapmasın bu Ulviye.
Ne yapacak Davut?
Ne bileyim canı çeker sarılır öper möper. Bilmez misin oğlunun huyunu?
Düşünme böyle şeyler. Hadi, hadi Davutcuğum, şimdi neredeyse arayacak, kalk. Bir şeyler yemek lazım.
O, oğlum, oğlum, oğlum.
Ah, işte arıyor.
Hadi inşallah.
Heh. Alo? Ja, ja, wir nehmen an. Aha. Ah, alandan arıyorlar galiba. Halis! Neredesin yavrum? Buldun mu anne anneni? Evet, yanında. Aha. Aferin sana. Oh, mein kluges Kind.
Bırak şu Almancayı Ulviye. Nasıl iyi gitmiş mi onu sor.
Aha, güzel gitti mi yavrum? Ah, evet, çok güzel uçmuş. Ha? Aa, çok güzel yemekler de yemiş <laughs> uçakta. Aferin sana.
Öpüyorum oğlumu. Söyle.
Baban çok çok öpüyor seni. Ha? O da seni kucaklıyormuş yumuşak yumuşak.
Ha? Yumuşak yumuşak mı?
Aha. Hadi ben de öpüyorum seni. Görüşürüz. Ver bakayım anneanneni.
Bırak şimdi anneannesini Ulviye. Biz konuşmayacak mıyız oğlumuzla?
Evden arayacaklar yine Davut, konuşacağız. Aa, ein Moment bitte. Ah, guten Abend, Mutti. Pass gut auf ihn, ja? Aha. Ah, die Kurse fängt morgen an.